Bana vurdu. Evet, önemsiz şeyleri böyle dizeyim ve atayım. Evet, Berk, ben ölebilirim.
Ne, ben ne yapayım?
Aç kapıyı. Sakın vurma. Bir vuruşluk halim var zaten. Yarım canım var. O yüzden ölmeyeyim. İşte orada bir
Usta vurucu ben.
creeper var.
Uhu. Bir vuruş denemesi daha. Vurdu. Üç atışta Creeper'ı yere serdi ben. Ben sen, sen niye vuramadın?
Evet. Benim bilmiyorum, gitmiyor.
Ya bak.
Derken çatıda bir örümcek.
Ee, örümcek zaten sabahları örümceğin bir zararı yok ama yine de e, gıcık kaptım. Oo, yerde havuç buldum. Ben niye çıktım?
Odadan atıldım.
Ee, arkadaşlar tabii şimdi az videomuz var. Hiç ünlü ünlü hiçbir şey değil şu an. Ee, tabii ilerleyen zamanlarda inşallah ünlü Allah İnşallah ünlü olursak e, tabii ki e, ne yapacaktık? E, güzel
Videolar
evet.
çekecektik.
Oo, o mağaraya şey saklanmış. Ben de mağarada kaldım. E, iskelet. E, ölüyorum.
Evet arkadaşlar, bu bir köyün şifresi.
Ölüyorum.
Ben de bunu daha yeni deniyorum ilk defa. Bakalım nasıl bir köy bu da. Evet, burada lav var, gayet güzel. Burası neresi? Köylü var, sen içeride kal. İşte arkadaşlar, bu camlar ok atınca kırılıyor.
Evet, şimdi buranın içerisine bakalım. O çift var. Bunu alayım. Eğer domuzun yanına takılıyor bilmiyorum. At yok ama burada. Evet. Bayağı güzel bir yer. Şurada tarlalar falan var. Biraz gezelim. Evet. Evet arkadaşlar, Berk devamlı video çekiyor. Hatta şu anda bile e, video çekimleri başladı Berk için.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Otobüs Park H D oynuyoruz. Ee,
Şu anda arkadaşlar Berk Otobüs Park oynuyor.
e, arkadaşlar e, burada bir video olmadı. E, tamam arkadaşlar, e, ben video çekecektim. E, farklı video çekecektim de e, olmadı arkadaşlar.
İşte kuyu.
Yanlış başladım. E, birinci bölümden başladım yani. İlk hatada ben e, hatam olduğunu iptal ediyorum.
Köylüleri insanlara gıcık zaten. Düştüm yine düşeceğim yere. Kışının çitini, kışının toprağını, tak şuranın toprağını, tak şuranın çitini, çık yukarı. Ananı bacını karını kızını. Ev yanıyor. Kaç Allah. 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 Oy. Şimdi yangını nasıl söndüreceğiz? Ya ben biliyordum o lavın hiç alamet olmadığını. Biliyordum zaten. Söndürmem lazım. Ya ev mahvoldu ya. Ulan dur. Ya ben niye kaçıyorum? Bu sefer olsun. Başladım. <laughs> Bana kaldı bu evin <laughs> yanışını izlemek.
Evet, yok oluşunu H D bir şekilde yukarıdan izleyelim isterseniz. O yan bile gidiyor ya. Canım gitmesin. Ve arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bütün köy yandı. Neyse yenisini yaparız. Yenisini de olanı nasıl kapatırız? İki tane toprakta kapatırız. Ve bir kova yaparız hemen. Ama iron'ı bulmak kolay değil. Doğduğumuz yerden buluruz iron'ı. İşte basbayağı yok oldu burası. Burası. Acaba fırın? Evet. Niye ev yanıyor evde? Köylü möylü var mı? Varsa yanıyor mu? Bilmiyorum. Evet, evin yok oluşunu izleyelim. Evet. Evet, şu anda ev yanıyor. Bir tek istemiyoruz. Maalesef. Neyse burada yanacak galiba.
İşte elimde bir meşalem oldu. Benim. Acaba nereden geldi bu meşale? Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir hile göstereyim. Ama ben sevmediğim bir hile. Hiç de sevmiyorum. Sevmem de zaten. Hiç de denemedim. Onu bana e, Ahmet öğretti. Hiç denemedim. Şimdi sizlerle birlikte ilk defa deneyeceğim. O hileyi. Evet arkadaşlar, bundan beş tanesini alıyoruz. Ve arkadaşlar iki tane de olur. En fazla iki, en az iki tane lazım. En fazla sınırsız altmış dört tane lazım ve bunun sağına tıklayarak bunu çoğaltıyoruz. Olmazsa chest'e tekrar koyun. Odadan çıkın. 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 Ve tekrar iki tane alın ve tekrar deneyin diye gördüğünüz gibi üç tane oldu. Bu böyle bir hile. Öyle bir hile. Kılıçlarda bu olmaz.
Veyahut da yataklarda.
Ama onların malzemeleri de tabii ki olur. Evet arkadaşlar, yanımda da Mahmut var. O da bir ee, şey e, stüdyodan bir e, arkadaşımız, ismi Mahmut, ziyaretçi sayılır şu anda da.
Merhaba arkadaşlar. Birazcık sesim sesim e, kısık arkadaşlar. E, hastayım bu aralar. Onun için sesim birazcık kısık, kusura bakmayın. <clears throat> Şaka yapmıştım arkadaşlar ben Berk.
<laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Berk'ten size bir eşek şakası oldu bu.
Aman ben e, ben izleyenlerime eşek şakası yapmam. Şaka yaparım eşek şakası. Hayatta yapmam. Anca sana eşek şakası yaparım.
Evet arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadardı. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.
Açıklamalar bölümüne bakmayı sakın unutmayın.